Arkadaşlar, Melis'in az önce dişi çıktı. Babası dün bir tane çıkarmıştı. Diğer dişi de sallanıyordu. Bakayım Melis, peçete koyduğun yere. Aç bakayım. Ay, gördünüz mü arkadaşlar yerlerini? Dişi çıktı arkadaşlar Melis'in. Aynada mı bakıyorsun? Tamam, peçete koyman gerekiyor ama. Bakayım dişlerine Melis. Aa, Melis, sana diş perisi mi gelecek?
Diş perisi gelecek.
Diş perisi sana ne getirecek? Bilmiyorsun değil mi? Bakalım diş perisi Melis'e ne getirecek arkadaşlar? Uyuyacak. Uyandığı zaman diş perisi galiba ona bir şeyler getirecek.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Diş perisi bana da gelecek mi?
Ay, konuşması da değişmiş. Ay, ne acayip oldu. <laughs> Melis şimdi birinci sınıfa başlayacak arkadaşlar. Okul dişi çıktı Melis'in. Alttan dişleri çıktı. Daha üstler de gelecek Melis. Değil mi Melis? Bakalım diş perisi Melis'e ne getiriyormuş? Asıl en önemlisi o. Değil mi Melis? Diş perisini bekliyoruz yarın.
Abi. Dişin çıktı mı?
Sabırsızlıkla diş perisi ne getirecek onu merak ediyoruz.
Göster. Göster dişlerini. Evet, Melis'in dişleri çıkmış.
Kim çekti? Babası çıkardı. Babası da dişçi mi berber mi anlayamadık arkadaşlar.
Sana şimdi hediye mi gelecek aşkım?
<laughs> Bakalım diş perisi yarın ne getiriyormuş? Merak ediyoruz.
Diş perisi ne getirecek sana?
Yarın da yarın göreceğiz.
Ne istiyorsun? Ne getirsin?
Hemen yatıp da uzanayım. Dişlerimi ilk önce yastığın altına koyayım da ondan sonra sabahına bana diş perisi gelir. Koyayım bunu, ışığı kapatayım. Sabah bana diş perisi acaba hediye getirecek.
Melis, uyandın mı? Melis'cim günaydın.
Günaydın.
Sen gece dişlerini koymuştun ya, acaba diş perisi bir şey getirdi mi acaba sana? Sürpriz yapıyorlarmış çünkü, biliyor musun?
Bakacağım.
Bir ses var.
Bunu diş perisi mi getirdi?
Bilmiyorum ki. Diş perisi mi getirdi acaba?
Bence de açıp bakacağım. Hadi bu benim mi?
Bilmiyorum, sana gelmiş Melis.
Ay çok mutluyum, çok.
Ne var içinde acaba? Diş perisi ne getirdi sana? Ne getirmiş?
Barbie.
Bakayım.
Ya inanmıyorum, çok mutluyum, çok. Çok mutluyum, çok mutluyum.
Gerçekten çok mu mutlu oldun?
Evet.
Ay, diş perisini getirmiş Melis'e. Döndür bakayım bebeğini, göreyim bir.
Ya baksana.
Ne gelmiş ya sana? Barbie gelmiş Melis. Çok güzel görünüyor. Açıyor musun Melis?
Evet.
Ya aç bakalım hadi Barbie'ni. Çok heyecanlıyız. Ya sana diş perisi mi getirmiş bunu?
Evet.
Çok mu mutlusun?
Çok.
Valla.
Vallahi.
Ay, ne Güzel ya.
Anne dişlerim nerede peki?
Dişlerin gittiği yerine hediye geldi, gördün mü? Diş perisi sana hediye getirmiş.
Peki diş perisi nerede?
Bilmiyorum ki.
Gelsin peki.
Hediyeyi kim getirdi acaba?
Anne sen neredeydin peki?
Ben de uyuyordum Melis, yeni uyandım da.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım.
Aa, tarağı da var.
Evet.
Bakayım Barbie'ne.
Saçı çok uzun.
Bakayım, döndür bakayım. Ay Melis çok güzel. Sen çok mu mutlu oldun?
Uzun.
Evet Melis, ben sana şuradan yardım edeyim mi? Yavaşça lastiğini keseyim.
Aa anne. Aa anne bak bunu çıkarıp böyle takabiliriz bunu da.
Evet, buradan çıkaralım bunu. Böyle lastiğini. <laughs> Sanki saçını mı birazcık kestim? Yok canım, kesmemişizdir değil mi Melis? Evet. Evet, şu belindeki şeyi, lastiği alalım. Çıktı mı? Ayağında var galiba Melis. Şöyle tut. İşte oldu. Bir de ne var? Neresinde var?
Kafasında.
Kafasının neresinde anneciğim?
Şurasında.
Hani çektir bakayım o şeyi. Dur bakayım, arkada mı? Aa dur. Ha, onu böyle koparacağız ama dur. Şöyle sert çekeceğiz. Tut bebeği. Heh, aldım işte.
Anne burası. Burasında böyle.
İyi tamam, o da öyle çıksın. İstersen kolunda da lastik kalabilir yani. Çok güzelmiş Melisciğim. Tarağı da var. Bakayım bebeğine.
Diş perisi bana oyuncak getirmiş. Çok mutluyum. Ay canım bebeğim. Muah.
Güle güle kullan Melis.